In the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Yeniden merhaba arkadaşlar. Canlı Canlı Cash kanalındasınız. yirmi altı Şubat Cumartesi günündeyiz. Bugüne toplamda altı adet karşılaşmayı sizlere yorumlayacağım. Ee, kombineciler için de e, tavsiyelerim olacaktır arkadaşlar. Videoyu sardırmadan e, izlemenizi tavsiye ederim. Tabii ki analiz bölümünü. Ee, yeni katılan, ilk defa izleyen arkadaşım merhaba. Biz burada ne yapıyoruz? Ee, rolling ile kasalarımızı günlük iki katına kadar ulaştırıp e, hedefimiz olan yüz bin T L'ye adım adım gitmeye çalışıyoruz. Şu an itibaren ana kasamızda e, çoktan çektik ve kasalarımızı e, iyi bir meblağa yükselttik. Tekrar düştük, tekrar yükselttik. Şimdi emin adımlarla yürüyoruz. Son videomuzda çok güzel kazanmadık mı arkadaşlar? Gerçekten maçlarımız e, doğru tahminlerimizde, kombineciler için de olsun, e, rolling yapan arkadaşlarımız da için de olsun, doğru analizlerle UEFA Avrupa Ligi'nden güzel kazançlar elde ettik arkadaşlar. Bir sonraki günde canlı yayında yine oldukça güzel kazançlar elde ettik. E, eşlik edenleri tebrik ederiz. Bunun karşısında sizlerden herhangi bir ücret beklentisi yoktur arkadaşlar. Maddi çıkar yok. Tam aksine umut tacirlerinin önüne geçmek için yapılan bir çalışmadır bu. Bu yüzden emeğe saygı açısından lütfen videoya bir like rica edeceğim. Bunun bana maddi herhangi bir katkısı yok. Sadece nasıl ki siz bu videoya ulaştıysanız başka birinin de bu videoya ulaşmasına vesile olabilirsiniz. Daha fazla destek vermek isterseniz videoyu e, internet üzerinden herhangi bir toplulukta Google'a yazabilirsiniz iddaa toplulukları ile ilgili. Oralarda videonun linkini paylaşabilirsiniz. Kanalımızın adını Maçkolik gibi platformlarda ismimizi yazabilirsiniz. Bu şekilde destek verebilirsiniz arkadaşlar. Yine güzel altı tane karşılaşma var arkadaşlar elimizde. Ee, ve onları birlikte analiz edeceğiz. Rolling nedir bilmiyorsunuz. Taraf yenilmez nedir bilmiyorsunuz. Videomun açıklama kısmında yer alan linklerden lütfen e, taktik videolarımı izleyiniz. Şiddetle tavsiye ederim. İddiaya bakış açınız değişecektir. Buradaki amacım sizlere bahisi vermek değil, bir bahis içerisinde nasıl oynanması gerektiğini, ka-, e, kasa nasıl katlanır, tek maçtan nasıl gün kurtarılır e, ve sabırla, azimle, istikrarla nasıl ilerlenir aslında bunu ispat etmeye çalışıyoruz. sekizinci kez ispat etmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ve hedefimiz bu sefer gerçekten yüz bin lira kazanmak. Şaka gibi geliyor kulağa ama kazanacağız arkadaşlar. Göreceksiniz. Lafı daha fazla uzatmadan hemen analiz bölümüne geçeceğim arkadaşlar. Ee, ve hangi maçlar çıkartmışız hep birlikte bakalım. Videoyu oradan atlatıp geçen arkadaşlarımız maalesef analiz kısmını kaçırmış olacaklar. Çünkü bazı maçlarda önemli bilgiler paylaşacağım.
Bu arada ufak bir hatırlatma daha yapalım. Şu anlarınızda gösterdiğim link ile grubumuza katılabilirsiniz. Katılacağınız yer, bu link aynı zamanda videonun sabitlenen mesajında da yer almakta. Katılacağınız yer arkadaşlar öncelikli olarak e, tahminlerin paylaşıldığı bir canlı tahminlerin paylaşıldığı bir platforma katılacaksınız. Orada her paylaşımın altında yer alan e, bir adminimizin linki var. Et canlı canlı cash. Bu kişiyle iletişime geçtikten sonra size birkaç tane uyarıda bulunacak. O uyarıdan sonra ücretsiz olarak diğer gruplarımıza da alacak. Gruplarımız tamamen ücretsizdir. Bir tane şartımız var. on sekiz yaşından büyük olmanız ve saygılı olmanızdır. Ee, aksi durumda her kim olursa olsun arkadaşlar, saygısızlık yapan her kim olursa olsun gruptan uzaklaştırılır. Bunu net bir dille de söylüyorum. Ee, ayrıca lütfen size özelden yazan admin görünümlü kişileri lütfen direkt engelleyin. Ben dahil bu arada. Benim nickim et canlı cash. Ee, ben dahil size yazıyorsam lütfen engelleyin çünkü size yazan biz değiliz arkadaşlar. Bizim profilimizi birebir kopyalamış olan dolandırıcı, umut taciri, e, maalesef Allah korkusu olmayan insanlar. Lütfen bu kişileri direkt engelleyin. Evet, gelelim cumartesi gününün meyvelerine. Arkadaşlar biz tipsterlar ne yaparız? Kendimize e, böylesi yoğun fikstür veya normal oynayacağımız günlerde e, kendimize oynayacağımız maçları seçeriz. Bunlar bizim ana bahislerimizdir. Ve bu maçlarımızda oynarken kasalarımızı yöneterek gideriz. Ve bir maça ayırdığımız meblağı asla aşmayız. Hani o meblağ üzerine telafi için de bir meblağ para ayırırız. Örnek veriyorum, kasam sallıyorum yüz birim olsun. Örnek vereceğim. Bir maça ayırdığım tutar ise varsayıyorum o maç için kırk birim para ayırdım. Ee, bunun ilk ana bahisim olan bahisine yirmi birim oynarım. Kalan yirmi birimini ise telafi için saklarım. Peki ne oynadım? Bir buçuk üstü oynadım. Örnek veriyorum. Ee, ve e, gol geldi. Kalan yirmi birim duruyor. Birinci gol geldi. Peki o yirmi birimi telafi için saklıyordum ya. Bu sefer ne yapacağım? Ana bahisim olan bir buçuk üste tekrardan R bahisi alacağım uygun bir orandan. Bu şekilde ikinci golünde maçın gelmesini bekleyeceğim. Gol gelmemesi durumunda ise o yirmi birim işte orada devreye girecek. E, sıfır buçuk üstünü ortalama iki oranlardan yükseldiğinde bu o şekilde almayı tercih edeceğim ve bir gol bile gelse ilk golün parayı çıkartarak ilerlemiş olacağım. Bunun adı da kasa korumalı e, rolling sistemi denir ve amacım kasamı gün içerisinde yüz birim, o gün oynamaya ayırdığım yüz birimi iki yüz birim yapmak. iki yüz birim yaptığımda ise duruyorum arkadaşlar. Ve başka hiçbir bahis almıyorum. Ha, iki yüz on birim olmuştur. O on birimi ile ilerlemeye çalışırım keyiflik olarak. bir bir, iki iki, üç üç. Belki hepsini birden bir tane maça atarım. O ayrı bir şey ama iki yüzün altına düşürmem o kasayı ve orada tutarım.
İkinci gün sonunda ise iki yüzü dört yüz yaptığımda ise ana paramı çekerim. Artık iddaanın bana vermiş olduğu parayla devam ederim. Sıfır risk ile ilerleme yaparım. Evet, maçın analizlerine geçelim. İlk karşılaşmamız, bu arada verilen tüm karşılaşmalar hiçbir garantisi yoktur. Ben söylüyorum diye gelecek garantisi yoktur. Onu da ileteyim arkadaşlar. Ee, siz de lütfen bireysel analizlerinizi ekleyiniz. İlk karşılaşmamız Manchester United Watford karşılaşması olacak arkadaşlar. Türkiye saati ile saat on sekizde başlayacak. Bu arada buradaki bütün listedeki maçlar Türkiye'de ve dünyada canlı açılmış olan maçlardır. Ev sahibi takımı yönünden bir taraf yenilmez bahisi olarak listelerimizde yer aldı arkadaşlar. Manchester United karşılaşması. Ee, Manchester United Watford biraz kötü gidiyor. Düşme potasında şu an ee, ve e, ne iç sahada ne dış sahada ilerleyemiyorlar. Manchester United Atletico Madrid karşısında gerçekten güzel bir futbol oynamasına rağmen e, maçı kazanamadı. bir bir berabere kalmıştı. E, son maçlarında genelde tek golle bitir, bitiriyor Manchester United. Umarım bu maçta o şekilde olmaz. Bu maçta da iki gol seçeneğimiz de gelir ve güzel bir kazanç elde etmiş oluruz. Kombineciler için tavsiyem bu karşılaşmada arkadaşlar bir buçuk üst maç sonu bir tercihi yönünde olacaktır. Hatta ev sahibi bir buçuk üst seçeneği açıksa bu bahisi de değerlendirebilirsiniz. Şu an açık, umarım kapatmazlar. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Aynı fikirdeysek eğer bol şans ev sahibi takım yönünden bir taraf yenilmez bahisi olarak değerlendireceğiz. Uzun zamandır listemizde olmayan bir Victoria Pilsen karşılaşması arkadaşlar. Ee, yine listemizde saat yirmide başlayacak Türkiye saatiyle bu karşılaşmamız. Bu karşılaşmamızda hemen analizlerimizi söyleyelim. Sla, e, Slavia Prag'la aynı puanda ve liderliği bölüşüyorlar arkadaşlar. İkinci sırada yer alıyor şu an için. E, ve bu maçta da puan kazanması kesinlikle şart arkadaşlar. Ancak deplasman kötü gidişat olmasına rağmen deplatan bir deplasman canavarı. Deplasmanda gol atabilen bir takım. E, sürpriz tercih olarak kombineci arkadaşlar bir doksan bir oranıyla karşılıklı gol var tercihini tercih edebilirler. Ama tabii ki maçın e, kombineciler için tavsiyesi bir buçuk üst, maç sonu bir tercih yönünde e, kombineciler için tavsiyem olacak. Peki Rolling'de nasıl kullanacağız? Ev sahibi takımı yönünden bir taraf yenilmez bahisi. Ama dikkat arkadaşlar, ilk yarı golüne maçın gidişatına göre gidelim. Yani ilk on beş dakika bize istediğimiz verileri vermiyorsa mümkünse önce bir buçuk üst alalım. Daha sonrasında sıfır buçuk üstünü telafi olarak ayırırız. O şekilde de ilerleyebiliriz. Ev sahibi takımının golünü şeklinde alarak ilerleriz arkadaşlar. Yani e, telafi bahisi olarak da eğer ev sahibi gol atmamışsa. Ama öncelikli olarak bir buçuk üst almaya e, çalışalım bu karşılaşmadan. Ev sahibi takım normalde taraf yenilmez bahislerine ilk yarısında da gol alıyorduk ya, e, yüzde otuzu kadar maça ayırdığımız tutarın. E, eğer bu maçın ilk on beş dakikası keyif vermiyorsa zaten oranı gelmiş olacaktır. bir kırk bir elli civarlarında bir orandan belki bir altmış. Hani tamamen size kalmış. Ben bir kırk üzerindeki her bahisi e, almış olarak kabul edeceğim. Kademeli olarak gideceğim.
Ee, siz de aynı şekilde ilerleyebilirsiniz. Eğer ilk on beş dakikası keyif verirse bize zaten ilk yarı golünü de yüzde otuz olarak değerlendirmiş oluruz. Aynı fikirdeysek eğer arkadaşlar bu karşılaşma için de bol şans dilerim ve bir diğer karşılaşmamız Young Boys karşılaşması arkadaşlar. Türkiye saatiyle saat yirmide başlayacak arkadaşlar bu karşılaşma. Sion'u konuk edecek Young Boys. Ee, gerek son maçlardaki performansı, e, gerekse iç saha performansında arkadaşlar, e, gerekse bu takıma karşı olan üstünlüğü ile bir ev sahibi takım yönünden taraf yenilmez bahisi olarak listeme girdi arkadaşlar. Güzel bir maç geçeceğini düşünüyorum. Deplasman takımı düşme potasının hemen üstünde ama e, Luzern hemen bir altında dokuzuncu sıra, sırada, ona da dokuz, e, evet pardon on bir puan fark atmış durumda. Yani e, ev sahibi takımı rahat bir top oynayacak. E, gerek son maçlardaki performansları, gerek iç saha performansı, gerek bu takıma karşı olan üstünlüğü ile listemize yer aldı. Ev sahibi takımı yönünden bir taraf yenilmez bahisidir arkadaşlar Young Boys maçı. Kombineciler için tavsiyem bu karşılaşmada bir buçuk üst maç sonu bir tercihi yönünde değerlendirme yapabilirsiniz. Bir tık daha risk arayan arkadaşlar ilk yarı bir tercihini de, de e, tercih edebilirler. Güzel de bir oranı var. Gelmesini düşündüğüm bir karşılaşmadır. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim. Ve bir diğer karşılaşmamız Sporting Lisbon karşılaşması arkadaşlar. Türkiye saatiyle saat yirmi birde başlayacak olan bu karşılaşma için Rolling'de kullanacağımız şey deplasman takımı yönünden bir taraf yenilmez bahisi. Ancak lütfen arkadaşlar burada dikkat. Bunu da e, ilk yarı golü değil, önce bir buçuk üst, daha sonrasından deplasmanın golü şeklinde ilerleme yapalım. Eğer deplasman gol atarsa tekrardan R bahis olarak bir buçuk üst şeklinde tekrardan bir R bahis alabiliriz bu karşılaşmada. İlk yarı golüne çok fazla güvenmiyorum maçın. Evet, gelme ihtimali var ama biraz sıkıntı yaşatabilir bize. O yüzden bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Fırsat verirse bu şekilde ilerleyeceğim. Diyelim ki ben bir buçuk üstünü alamadan gol geldi. Bu sefer tekrar bir buçuk üstünü takip etmeye devam edeceğim tabii ki. Yakalarsam fırsatımı bu sefer tekrardan alacağım. Yine bir kırk, bir elli, bir altmış oranlardan değerlendirilebilir. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim arkadaşlar. Ve bir diğer karşılaşmamız, ha, kombineciler için tavsiyem deplasman bir buçuk üst tercihi Sporting Lisbon e, maçıyla ilgili önerimdir. Değerlendirmek isteyenlere bol şans. Ve bir diğer karşılaşmamız Ferencvaros karşılaşması arkadaşlar. Lider Ferencvaros son maçta iki puanını bıraktı ve ligin son sırasındaki takıma bıraktı arkadaşlar deplasmanda. Ee, bu maçta da yine düşme potasının hemen üstündeki bir takımı konuk edecek kendi evi, e, kendi evinde. E, Ferencvaros'un bu takıma karşı oynamış olduğu gerek iç saha gerek dış saha üstünlüğü, gerekse hemen ardından gelen Puskas'la puan farkının kapanmış olmasından dolayı puan ve puanlara ihtiyacı var. Liderliğini korumak istiyorsa. Deplasman takımı deplasmanda gol bulabilen bir takım bu arada. Onu da belirtmek isterim.
Ee, bu karşılaşma ev sahibi takımı yönünden bir taraf yenilmez bahisi olarak listemize girdi. Bu şekilde değerlendireceğiz. Siz de benimle aynı fikirdeyseniz eğer bu karşılaşmayı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu maçtaki kombinecilere sürpriz tercihim karşılıklı gol var tercihi tam iki nokta on oran, oldukça riskli bu arada, onu da söyleyeyim. Tamamen sürprize giriyor bu. Sadece sistem kuponlarında değerlendirebilirsiniz. Maç için e, genel olarak tavsiyem arkadaşlar iki buçuk üst maç sonu bir ya da bir buçuk üst maç sonu bir bir tık daha güvenli olur. İlk yarı bir tercihini de tercih edebilirsiniz arkadaşlar bu karşılaşmada. Kombinecilere tavsiyem bu. E, yurt dışından takip edenler bu maçta iki yarıda da gol olur seçeneğini değerlendirebilirler. E, veyahut da iki yarıyı da ev sahibi takımı kazanır şeklinde seçeneği de değerlendirebilirler. Biraz daha risk atar alarak veya iki yarıda da ev sahibi takımı gol atar şeklindeki seçenekleri değerlendirebilirler. Rolling'de kullanılması üzerine güzel bir maç. Umarım bize de aynı şekilde kazançlar elde eder. Bizim takip edeceğimiz ev sahibi takımı yönünden bir taraf yenilmez bahisi olarak takip edeceğiz arkadaşlar bu karşılaşmayı. Ee, aynı fikirdeysek eğer, tekrar söylüyorum, bol şans. Ve Paris Saint Germain maçındayız arkadaşlar. Ee, günün son maçı saat yirmi üçte başlayacak Türkiye saatiyle. Saint-Étienne'i konuk edecek. Bu maç beni biraz tedirgin etti arkadaşlar. Lider Paris Saint-Germain ne yapacağı belli olmuyor. Genelde evinde böyle doksanıncı dakikayı bekleyip böyle bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır bitiriyor yani maçı. Ee, bazı maçlarda ilk yarıdan kopup gidiyor. Hani çok enteresan bir şekilde. Saint-Étienne'in son haftalardaki form durumu gerekse deplasmandaki performansı e, göze çarpıyor arkadaşlar. Paris Saint-Germain son altı maçında iç sahada hiç gol yemedi bu arada. Onu da belirtmek isterim. E, ama Paris Saint-Germain'in en yakın rakibine on üç puan fark atmış olması beni biraz tedirgin ediyor. Bu yüzden e, bu maçın gidişatına göre ilerleyeceğim. E, ev sahibi takımının golünü maç genelinde muhakkak değerlendireceğim. Bunu dipnot olarak giriyorum. Ama bir rolling olarak kullanacağım arkadaşlar bu karşılaşmayı. İlk yarı sıfır buçuk üst, maç geneli bir buçuk üst tercihiyle ilerlemeyi düşünüyorum. Siz de benimle aynı fikirdeyseniz eğer bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ee, ben maç genelinde ev sahibinin de bir tek golünü değerlendirmeye çalışacağım. Telegram grubumuzda da bu maçı an ve an takip edip paylaşımlarımı yapacağım. Ee, siz de benimle beraber ilerlemek isterseniz Telegram grubumuza davet ediyoruz arkadaşlar sizi. Bugün toplamda altı karşılaşmayla ilgili analiz ve yorumlar bu şekildeydi. Kombinecilere bu maçtaki tavsiyen ne olacak diye soracak olursanız hemen söyleyelim arkadaşlar. Ee, Paris Saint-Germain karşılaşmasında Evet, ilk yarı bir buçuk üst gol tercihi tercih edilebilir arkadaşlar Paris Saint-Germain karşılaşmasında. Ee, yine e, Ferencvaros'ta olduğu gibi iki yarıda da gol olur yurt dışından takip edenler için. Ee, ev sahibi iki gol atar. Ee, ev sahibi iki yarıda da gol atar seçenekleri. Güzel seçenekler olabilir yurt dışından takip edenler için de böyle bir önerilerimiz olsun. Neden söylüyorsunuz derseniz çok fazlasıyla yurt dışından takip edenler var ve özelden çok fazlası böyle bir istek geliyor. O yüzden belirttim arkadaşlar. Analiz edilmiş maçı size anlatması bile on beş dakika gibi bir süre aldı arkadaşlar. Bu videonun çekimi, analizi, e, yayınlanması ortalama dört beş saat gibi bir süre almaktadır. Emeğe saygı açısından lütfen bir like'ınızı rica edeceğim. Beğenmiyorsanız dislike de atabilirsiniz. Bakın abone olun demiyorum. Faydalı oluyorsanız, görüyorsanız zaten abone olursunuz. Bu ayrı bir şey. Ama e, benim faydalı olduğumu düşünüyorsanız birilerine like atabilirsiniz ya da bu videoyu sosyal medya platformlarında paylaşarak bize destek verebilirsiniz arkadaşlar. Beni sabırla dinlediğiniz ve değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Eğer bu videoya beğeni oranımız her izleyen yüz kişiden otuzu yani yüzde otuz oranında gelirse çok kısa bir sürede tekrardan, yani yarın pazar günü tekrardan videomuzda karşınızda olacağım arkadaşlar. Ee, tercih sizin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.